Büyük anneciğim, büyük babacığım, sizi çok seviyorum. Dedeciğim, sizi çok seviyorum. Yaşlılar günü kutlu olsun. Anneanneciğim, babaanneciğim, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizinle futbol oynamayı çok seviyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Dünyadaki en sevdiğim sizsiniz. İyi ki benimlesiniz. Yaşlılar gününüz kutlu olsun. Anneanneciğim, sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Yaşlılar gününüz kutlu olsun. Yaşlılar gününüz kutlu olsun. İyi ki benim hayatımdasınız. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Yaşlılar gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Dedeciğim, anneanneciğim, babaanneciğim, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz. İyi ki benimlesiniz. Sizi çok seviyorum. Dedeciğim, anneanneciğim, babaanneciğim, sizi çok seviyorum. Dedeciğim, sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Dede Türkiz, anneanne, nine, babaanne büyüdü, sizi çok seviyorum.